Beni hiç anlamadın. Anlamayacaksın. Aslında o kadar farklı değiliz. Farklı bakıyoruz sadece. Farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var. Benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var. Benim gitmeyen duygularım. Senin uzun kahvaltılarım var. ...benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun. Ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun. Ben hayatın gölgesinde. Öyle ki... ...bir adım mesafe bile bazen gurbet oluyor işte. Beni hiç anlamadın. Anlamayacaksın. Oysa ben içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim içimden gelerek. içmeden içimi dökmek isterdim. Hani hep soluyorsun ya bana, Ben senin neyinim? Sen benim düş güzelim. Sen benim rüyamsın. Sen içimdeki maviliği taşıyan gökyüzümsün. Sen en karanlık tarafımı gören gecemsin. Sen aynı günahı vatan suç ortağım. Yiğdem bozan kararımsın. Sen kalbime yararım, sen ömrüme zararımsın. Sen yaşanmamış gün, sen yaşanacak zamanımsın. Şimdi sorma artık bana, ben senin neyinim diye. Sen anahtar sözcüğüm, sen gizli özlem, sen imla hatamsın. Sen satırbaşım, sen sırdaşım, sen arkadaşımsın. Sen seve seve yaptığın yanlışımsın. Beni hiç anlamadın sen. Anlamayacaksın. Oluruna bıraksam her şeyi. Bilmem ki başıma ne işler açacaksın. Öyle bir yerdesin ki bende. Dokunsam yakacak. Bıraksam kaçacaksın bilmiyorum. Sen söyle güzel gözlü. Ne yapayım ben seninle? Dağlarımı dizeyim önüne. Kal diye. Yok da gidişini seyrem durayım. Derdini veren mi olayım? Derdinden veren mi ben? Aklımda kumpaslar, yüreğimde tuzaklar, bin mayın patlar içimde bir hayal sonunda. Kadere düğün atıp kedere düğün tutar kalbim. Ellerim başlı başına muamma. Dilim sığmaz ağzıma gözlerim bana yabancı. Gönlüm ise iflah olmaz bir yalancı. Ben dürüstüm aslında. Acımla kıyaslamam, kıyaslayamam hiçbir gülüşünü. Yalnızlık da sevseydi, beni sensizlik kadar bir sıcak bakışa çoktan ram olurdum ben de. Kafam karma karışık. Ama şunu bil ki bana bir tek sen iyi geliyorsun. Senin yanında unutuyorum zaman. Bir tek seninleyken düşünmüyorum. Beni yüzen sancıdan hiçbir şey. Kimin var ki senden başka? Kim anlar ki senden başka? Bu kadar çarpmasan yüzüme gerçekleri. Sen ne anlarsın aslında? Cevap veremeyeceğim sorular yerine Duymak istediklerini sorsan Onlara dokunup kanatmak yerine Yaralarımı sarsan Olmaz mı? Ey güzel gözlü, Ey sahipsiz adamın kimliksiz kahramanı İçimden cenazeni kaldırıp Gözyaşımı döksem ardından Çık desem aklımın çaprazlarından. Gidi artık. Bit ne olur. Bit desem. Biter mi? Ya da hayallerine düşsem tepetaklak. Başımı çarpsam dizlerine. Alık, alık baksam bak samutluk içime. Ecan verse gözlerinde. Yeter mi? Beni şanlı. Aslında O Kadar Farklı Değildik Senin Sözde doğrularım Vardı Benim Kalpte Yanlışlar Senin Gitmeyen Korkuların Vardı Benimse Bitmeyen Duygularım Senin Uzun Kahvaltıların Benimse Yetmeyen Uykularım Şimdinin önemsizliği Yarının Artıkları Can Kafesimin Demir Parmaklıklarıydı İçimde Bırak dilim düşman olsa da benliğime içinde sen olmayan bir cümle kurmak isterdim. İçimden gelerek. içmeden içimi dökmek isterdim. Ama içtikçe hasretini için gider doyamam özlemini. Saçlarına tutup, tutup gecenin koynuna bırakmak isterim hayallerini. Yanağına bir öpücük, yastığına bir gül bırakmak isterim. Sevgiden fazlası olmaz. Sen işimi gör yeter. İşte bu yüzden. En çok da bu yüzden. Ne olur. Kal yanımda. Ben susuyormuş gibi yaparım. Sen bilmiyormuş gibi. Ben seviyormuş gibi yaparım. Sen bilmiyormuş gibi. Hadi kal yanımda. Beni anlasan da... 啊，我弄了伞。